Vardır. İleriki programlarda bunları anlatırız.
Sizin dediğiniz gibi bütün kurşunları bir programda tüketmeyelim hocam. İlerleyen zamanlarda.
Yok yani yavaş yavaş ama anlatan, insanlar anlaması lazım. Kalem kağıdı. Ben her programda da anlatıyorum bunları ama ben çok şey üzülüyorum. Mesela bir kişi geldi bana bugün. Bir hocaya gitmiş. Hocam demiş kuyruk sokumundan Çinler girmiş. 1500 tane Çin girmiş. Bunu almamız lazım.
Kim söylemiş hocam onu ona?
Bir hocaya gitmiş. Hoca demiş ki senin adam da böyle Müslüman turist bir adam.
Hoca söylemiş ona.
Kuyruk sokumundan Çinler girmiş. Adam ilişkiye giremiyor. Eşiyle sıkıntısı var, giremiyor. Psikolojik bir rahatsızlık. Ben neden olduğunu öğrendim sonra.
Evet.
Diyor ki senin kuyruk sokumundan 1500 tane işte ifrit girdi. Bunları almamız lazım. Dedi önce kendisinde vardı. Sonra eşinde girdi diyor.
Evet.
Şimdi adam düşünüyorum diyor. Ya bu adam birisinin referansıyla gitti buna. Diyorlar ki işte Müslüman bir adamdır, gittim. Şimdi ben eşimi benden çağırıyor. Kuyruk sokumunu elini tutacak diyor. Bundan üzerinden o şeyleri alacak. Hangi dinde var, hangi Tevrat'ta, hangi Zebur'da, hangi İncil'de var? Sor. Yani bunu gelip bana anlatıyor. Tanıdığım da birisi. Yani bu işte bunlardan dolayı bizim bu ilmimiz dünyada Ukrayna bunu kullanır. Biz o şeyi yıllar sonra kullanırız. Bunlar ayrılması lazım. Böyle bir şey yok. İnsanın bir defa bir insanın üzerine 2 taneden 3 taneden fazla böyle bir musallat olduğunda kesinlikle hastanede yatar. Bak bunu unutmayın. Mümkün değil, hastanelik olur, yatar. Ve illa kuyruk sokumundan değil, cinler insanın vücudunun her yerinden girer.
Hastanede hangi sebeple yatabilir hocam?
Şimdi üç taneden fazla bir insan böyle bir şey taşıması mümkün değil. Halüsinasyonlar, kasılmalar, bayılmalar, kusmalar, köpürmeler. Tak bakıyorsun, bakıyor da kesinlikle.
Ambulansta bile giden oluyordur. Hocam Almanya'dan bir izleyicimiz var. Küçük kızımız 3 yaşında, eşimle bir araya geldiğimde başka odadan fırlayıp geliyor, bizi ayırıyor diyor.
Kesinlikle işte bu nedir biliyor musunuz? Tabii onlar için demiyorum, bakmadan anlatmayalım. Bu iki şeyle yapılır. Bir tanesi çocuk anne babanın yanına yatmak için, bak yatmak için, anne babadan ayrılmamak için ya anneyi kıskanır ya babayı kıskanır. Kendini de onların yerine koymak için gider ortalarına girer. Bu çocuğun bağımlılığıdır.
Evet.
İki, onlara yapılan sihir büyü vardır. Onları bir araya getirmek için çocuğu kullanırlar. Bakın çocuklar 1 yaşından 7 yaşına bu konuda çok iyi kullanılırlar. Kullanılır. Bak söylüyorum, kullanılır. Elinde olmaz. Bazı hatta biz dairelerde eskiden ben Fatih Efendi Hazretleri oradayken bir çocuğa böyle dairede mavi gözlü bir çocuğa dairede bir şey gösterdim. Efendi Hazretleri görüyordu onu orada. Orada ne oluyor diyor, görüyordu ama ufak çocuk kullanılıyor orada. Şimdi çocuklar bunu hissederler, görürler. Mesela kediler, köpekler, evde olan şeyleri çok kolay hissederler. Onlar da bizdeki şeyler gibi değil. Hisler çok başkadır, farklıdır. Onlar da hissederler. Bağırırlar, havlarlar. Bakarsın ev sahipleri bu kedi veya bu köpek niye havlıyor? Ne oluyor burada? Halbuki muhakkak onlar çok kolay algılar ve hissederler.
O çocuk da öyle olabilir. Bakmak lazım tabii. Hangisidir bilemeyiz.
Evet. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Evimizde sık sık su tesisatı patlıyor diyor. Bununla ilişkilendirilebilir mi hocam?
Bununla alakası yok. Ben hiç ömrümde böyle bir şey görmedim.
Evde çiçekler soluyor.
Bakın çiçekler solabilir, sulamasanız solar, havasından solabilir, başka şey olabilir. Ama ben böyle bir şey hiç görmedim, var diyemem.
Odalardan gelen çatırdamalar.
Onlar olur. Bakın bazen televizyondan gelir dersin ki elektronik cihazdır. Böyle pat küt çat seslere gelebilir. Değil. Mesela bazen bakıyorsunuz evdeki buzdolabı, çamaşır makinesi veya neyse pat küt çat devreye girer çıkar. Burada bir şeyler olur. Bunu araştırmak lazım. Ben onu çok kendim yakaladım. Bazen böyle araştırdım. Mesela bir arkadaşım ne vardı? Derdi ki hocam diyor sen Çinlerin bir şey yapamayacağını dersin ama diyor bakın diyor ben kamera koyacağım diyor. Evimdeki benim çamaşır makinesinin düğmesi nasıl çalıştığını size söyleyeceğim diyor. Hocam çok farklı şeyler olur. Yani biraz önce bir şey anlattım. 5-6 tayfa bir araya geldiğinde bu işler olur. Ben hiç unutmuyorum Basel'e gittim. İsviçre'de Basel'e gittim. O zaman rahmetli Ahmet Kaya da vardı orada. Bir kilise kendi kendine arkadan orada haç vardı böyle haç. Sallanırdı böyle sallanırdı sallanırdı ve arkasından bir ateş çıkardı.
Evet.
Kilise. O zaman rahmetli ben oraya gitmiştim. Orada da onu gördüm. Çok Ahmet Kaya için çok anlatılan gibi değil yani. Ben çok iyi şeylerini gördüm ve böyle anlatılan gibi değil yani. İnsanları tanımak önemlidir. Ben orada o nasıl yandığını, o nasıl oynadığını, nasıl hissettiğini, bak alıp bir yere götüremiyor ama. O iletişim nasıl sağlanıyor onu onlara ben anlattım. Papazlar vardı orada. Nasıl oluyordu? Bakın bu böyle olur. Canlı canlı. Bak bu böyle olur, bu böyle olur diye anlattım. Ve papazlar şaşırdı. Bunu sen neyle yapıyorsun dediler. Dedim ben burada İslam dinini kullanıyorum. İslam dininde bunlar vardır. Kur'an'ımızda vardır. İşte adamlar şaşırdı. Anlattım. Bir saat, bir buçuk saat anlattım onlara.
Nasıl etkilendiler mi?
<laughs> Adamlar hiç unutmuyorum bir gün çok var.
Müslüman olan var mı hocam?
Hocam ben bu kiliselerde Müslüman olan çok gizli Müslüman olan papaz tanırım.
Şimdi çevre baskısıyla belki olamaz.
Söyleyemiyor. Ben bir gün Almanya'ya gittiğimde Bonn Kilisesi'ne gittim.
Bon Kilisesi
Hiç unutmuyorum. Rahmetli Metin hocamla gittim. İlk Almanya Köln'e o zaman gittim. Sonra bizim Mesut Kalali diye bir arkadaş var. Devamlı onunla gidip geliyoruz. Ona da selam olsun. Ama ben orada bir şey gördüm. Orada pazar günleri devlet müsaade ediyor. Papazlar ayin yapıyorlar. İnsanlar üzerinde kötü ruhlu cinleri çıkartıyorlar.
ne yapıyorlar?
Böyle bir şeyler yakıyorlar.
Siz de katıldınız.
Ben gittim dedim ya nasıl oluyor bir bakalım. Metin hocama dedim. Metin hocam çok deli doludur bu konuda. Yani çıktı o Bonn Kilisesi'nin üstünde namaz kıldı. Bütün milletin önünde. Ben yapamam, o cesaret yok bende yani. Ya bu Allah'ın evidir kilise dedi. Ben burada namaz kılacağım. Kıldı. İki tane polis geldi böyle seyretti onu. Ne yapıyorsun dedi. İbadet yaptım. Hiç ses çıkarmadı polis. Ben de oradayım yani.
Orada hiç unutmuyorum, o Bongi Lisesi'nde adamlar bir kızı bayıldı. Kız bayıldı. Davetiye, onlarda da davetiye var. Onlar kafir cinlerle bunu daha çok yaparlar. Davetiye kurdular, davetiye geldiler, kızın üzerinden alamıyorlar bunu. Kız yerden yere vuruyor. Ağzından köpük çıkıyor, yüzünden ateş çıkıyor. 3 tane papaz beşine uğraşıyor. Bakın devlet bunlara kendisi izin veriyor, müsaade ediyor ve pazar günlerden en az 50-60 tane kişi, hasta diyelim onlarla hasta, geliyor oradan o kötü ruhlu cinleri çıkar diyorlar.
Kendinden şüphelenenler geliyorlar oraya.
Papazlar yapıyorlar. Tabii. Ben de orada Metin hocamla oturayım dedim. Metin hocam şu kıza yazık, şuna bir müdahale edeyim. Bir dur dedim.
Bir yardım dedim.
Rahmetli, Allah rahmet etsin. Ya yap dedi hoca, ne yapacaksan yap dedi. Bunlar dedi nasıl oluyor bir görsünler dedi. Papaza bir dakika dedim, böyle müsaade ettim. Yanında da bir arkadaş daha var. O da Almancası çok kuvvetli. Bir dakika müsaade edin. Kız yerden yere vuruyor. Ben hemen kızın şu sağ elini tuttum. Daireyi kurdum. İsmini, anne ismini aldım. Şu sağ eline tutar tutmaz ayağa fırladı ve bana sarıldı. Almanca bana kurdar diyor. Tanrı beni kurdar diyor. Haşa. Yani Tanrım beni kurdar diyor böyle. Almanca anlatıyor. Sonra arkadaş anlattı bana. Böyle deyince o papazlar şaşırdı. Ya bu nasıl oluyor dediler.
Nasıl yaptın bunu?
Nasıl yaptım? Dedim bakın. Diğerlerine de gidin bak nasıl yapayım anlatayım ben size dedim. Orada 7-8 hastayı beraber baktık ve üzerine hiç böyle işte tütsü atmadan bilmem onlar ha ha hu hu bir şeyler yapıyor okuyorlar. Böyle bir şey olmadan ben onların üzerine canlı canlı gösterdim. Ya bir tanesi Almanya'dan Türkiye'ye geldi, beni buldu sonra. Ya bunu bana öğret dedi. Yani tabii zor, bu mesele zor. Yani orada da biz bunlar hep böyle yaptık. İnsanlar, oradaki insanlar bunu görüyorlar. Tabii bu bir ilim ama. Bu çok acayip bir şey. Bunu iyi yaparsanız cennetliksiniz, kötü yaparsanız cennetliksiniz ve hadimsiz asla olmaz.
Ya muhtemelen ilgilenenler de bizleri izliyorlar şu anda. Onlara bir tavsiyeniz olur mu? Ne dersiniz?
Kesinlikle bakın, kesinlikle bakın, ben oğluma vermedim. Oğluma alıştırmadım, alıştırmıyorum. Elbette birisine alıştıracağım. Ayrı bir konu. Muhakkak vereceğim. Bu bana borçtur. Sağlığım müddeti olduğu müddetçe. Ama en son yapacak olan insanlar olsunlar.
Peki bunun bir belirtisi var mı hocam?
Ya kesinlikle var. Yani insanlar bunu hissettiğinde, çakraları algılandığında kokular gelmeye başlıyor, hisler gelmeye başlıyor, arkandan insanlar gelmeye başlıyor, eşinden ayrı durmaya başlıyor, çocuğundan kopmaya başlıyor, kendini sakin derelerin kenarına atmaya başlıyor. Ondan sonra psikolojik sıkıntılar başlıyor. Buralar hep geçmesi lazım. Yani bura böyle sendroptur, geçmesi lazım. Onu da bilinçli bir hocanın yanında ve muhakkak bir de hadimsiz olmaz.
Evet.
Bak yine söylüyorum. Hadimsiz olmaz.
Evet. Hocam yüzlerce soru var. Hiçbirine yetişemeyiz biliyorum ama birkaç tane daha böyle aralarından seçip soracağım size. Uyuyamıyorum, psikoloğa gittim. Bir türlü uyuyamıyorum diyor. Uykusuzluk.
Şimdi bu konu buna ikiye ayrılır. Ben Perşembe günleri bir hocamla beraber çalışıyorum. Özel bir özel yeri var. Orada bu uyuyamayanlarla ilgili ben de giriyorum o seanslara. Ne yapıyorlar diye bakıyoruz. Onunla ben ne yapıyorum? O doktorlar bakıyor, araştırıyorlar. Allah o doktorlardan da razı olsun. Bak bu işte çok iyi başarılılar. Yani bu ilmi red etmiyor, araştırıyorlar. Faydası var mı yok mu buluyorlar. Ve ben 22 senedir bu doktorlarla çalışıyorum yani.
Ve uyuyamayanlarla ilgili iki şey vardır. Bir tanesi muhakkak sıkıntı, stres, bilinci altında bir şey vardır. Yani